Hepinize selam canlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Jotunheim'dan ben Burak. Big Bass Bonanza'ya geldik. En sık oynadığım oyuna geldik. on beş binlikte bir kasam var. Bu videoda oynadığım yeri de sizler için, bana bonuslu yerleri soranlar için yorumlar kısmında belirtiyorum. Biliyorsunuz günde birden fazla şansımı deniyorum. Oynadığım yerin güvenli olması gerekiyor. Ben de bunları sizlerle paylaşıyorum. Dedim ve hemen de oyunuma geçtim. Dün on beş bini çok güzel taşıdık. kırk beş bine taşıdık. Acayip güzeldi. Seri seri oyuna giriyorduk. Aynısını bugün de bekliyorum senden. Bu aralar sık sık balıkçıdayız. Hasan'ın yanındayız. Big Bass Bonanza'dayız. Bu aralar ödemeler güzel. Güzel de bir ara ödeme. bin sekiz yüz yetmiş beş devam. Bu şekilde devam aslanım. Bu arada bir yaptığın ara ödemeler bizim kasanın erimesine engel. Hadi oğlum. Hadi aslanım. Dostlar bu arada dediğim gibi her videomda belirtmeye çalışıyorum. dört tane scatter'la oyundayız. Konuşmama izin vermedi. dört tane scatter düştü. Bir anda düştü. Çok güzelsin. on beş spin'le oyundayız. Felaket düşürdük. Felaket. Hadi bakayım. dört scatter'la oyundayız. Hadi oğlum. Boşuna atma bu dört tane scatter'ı. Hadi artımızın tadını çıkartalım be. Güzel. Güzel, şu artıyı bir kullanalım. Artı beş tane spin'le oyuna girdik. yetmiş beş betten. Hadi bakayım. Kasayı iki buçuğa taşıdı. Tek bir tane Hasan'la. Hadi oğlum. Hadi bugün sağlam bir şeyler istiyorum. Hadi. Hadi hafta sonu bu cumartesiyi, ekranda re- resim var, balık yok. Bu cumartesiyi güzel bir şeyle kapatalım aslanım hadi. Hadi cumartesi günü kendimize getir bizi. Ne geldi buradan? Balıklar küçük ama bin iki yüz. Hadi bakayım. Çarpı iki artı on oturmamız lazım. Bir tane resme her şey değişir. Hadi istiyorum son iki. Lan hadi be. Sonda yapar mısın? Ananın be. on, on beş spinle oyuna girdik. üç tane, yine üçte kaldık. yirmi ile de yirmi beş ile de girsek yine üçte kalacaktık herhalde. Tekrardan farmdayız. on beş tane spinden dört tane resim alamadık. Şaka gibi mevzu ama. Hadi bakayım. Zorlayacağız.
Devam. Ben yüze çektim burada beti. yetmiş beşten yüze yükseldik. on üç binde. Güzel bir sekans yakaladık dört tane scatter'la. Devamını göreceğiz. Devamına bakalım nasıl. Yoksun ortada. Scatter yok ortada. Ekranda hiçbir şey yok. Hiçbir hareketlilik yok. Dostlar az önce belirtiyordum, bir anda dört tane scatter attı. Videoma yorum yapan kişiler arasından cep harçlığı gönderimi yapıyorum. Videoma nokta dahi olsa yorum yapmanız yeterli. Sadece bir yorum olarak gözükmeniz yetiyor orada. Videomu da ekstra olarak beğenirseniz beni sevindirirsiniz, mutlu edersiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Oyunların son durumları hakkında bilgi sahibi olursunuz. yedi bine altı bine düştük. yüz elliye çekmek zorundayım artık, bir yerde girmemiz lazım. Kasa erimeye devam. beş binin altına düştük. Batmaya doğru gidiyor bu video. beş binin altına düştük. Bayağı bir sıkıntı. Ekran, oyun da hiç hareketli değil zaten. Bugün usturan gibi. Atmayacak herhalde. Bir kez bile atmadın lan. Bir kez iki tane scatter görmedim lan ekranda. üç <laughs> battı batacak. iki binin altına bitirdi abi kasayı. Kasa bitti. binin altına düşüyoruz. Düşüyoruz. dokuz yüz seksen dört. bin lira daha, son bin lira daha. Hadi bu <laughs> hadi buradan taşı oğlum bizi. Buradan taşı bizi. Ödemen lazım. Yapman lazım. Bu kasayı taşıman lazım. Tekte bin beş yüz. Burada yapman lazım. Bunu devam ettirmen lazım. Hadi oğlum. Hadi aslanım. Boş geçme. Gönder resimlerini. Şu artı onu almamız lazım. Kasa yine artmadı ama şu artı onu almamız lazım. Yapma be. Çok güzel. Oh çok çok güzel. Son anda acayip bir ödemeyle kasayı topladık. Çok güzel. Battık gözüyle bakıyordum ama uzatmadı, olsun. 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 Batırmadı en azından.
yüz elliden devam. Son on beş spin. Hadi oğlum, açacağız seni. Zorla açacağız. Zorla açacağız. Zorlaya zorlaya açacağız. Devam. yüz elliden devam. İkişer ikişer görmeye başladık. Balıkta önemli şey oyun süresini uzatmak. Erken bir risk aldık ama orada atmasaydı üç tane scatter. Bugün sonumuz hüsrandı. Amaç balıkta oyun süresini uzatmak. iki yüz elliye yükseldim. iki yüz elliye yükseltir yükseltmez girdim. Aslanım benim. iki yüz elliyi yükseltir yükseltmez aldı oyuna. İlk de resimle karşıladı. Adamsın lan, adamsın. Adamsın lan. Verdik etkiyi, gördük tepkiyi. Adamsın. Hadi oğlum. Hadi burada yapman lazım. Bu kadar yüksek betten zor yakalarız bir daha seni. Yapması lazım burada. Hadi bunu hak ettik. Aldık riski, verdin. Yap, boş geçtin. Son üç spin arda arda düşür bari, çarpı ikiye at. Kasaya hiçbir şey koyamadık. Yin- Atmadı yine balık. Hadi artı on. Artı on için çok güzelsin. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Ne geldi lan? Adamsın. Ne geldi buradan? on bin. Tek de on bin. Çarpı iki onla gidiyorsun. Adamsın. Hasan coştu. Hasan burada coştu. Kendine geldi. on sekiz bine zar zor zorlaya zorlaya kasayı çıkarttık. Lan şuraya bir tane resim atsam burada neler var neler gitti araya be. Bize gelene bak, çarptık iki ile devam. Çok düşük ama devam. Var mı bu resimlerin devamı, var mı? Hadi son dört. Ne var bir şeyler daha versem buraya? Atmıyor. Vermiyor. Atmıyor. A- Allah. Olmadı, devam. Oo, bir iki yüz elli ile tekrardan gidiyoruz. Bir daha oyun aldı. on dokuz bin altı yüz oyundayız. Bir daha girdik. İki. Hadi. Hadi bundan faydalanmamız lazım. iki yüz ellilik betten ikinci kez Hasan'ı düşürdük.
beş spini verdin araya. Burada açman lazım kendini. Arda arda oturman lazım. Lan şuraya bir tane resim düş. At bari buraya be. beş yüz attı orospu çocuğu. beş yüz attı. Resim var. Balıklar küçük ama olsun. Kasaya üç bin yedi yüz elli koyduk. Resim lazım. Güzel. Son spin bir resim daha alırsak artı on lan. Bir tane resim artı on lan. Adamsın. Adamsın. Aslanım benim. Çok güzelsin. Hadi bakayım. Çarptık iki ile burayı. üç var, altı var. Çok güzelsin. Açıldı, açıldı, açıldı. Açıldı. Kendine geldi. Nefes aldık. Kasa da nefes aldı. Biz de nefes aldık. otuz binin üstüne attık kendimizi. Zaten on beşte gelmiştik. Kıyıdan döndük resmen. Buradan sonra verir misin? Vermezsin. Atmayacaksın değil mi? Of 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 of. Of of of. Acayip oldu. on beş. Tekte on beş. iki ile çarptık. Tekte otuz. Bunu beklemiyordum. Tekte otuz. Çok güzelsin. Deli gibi koyduk burada. Deli gibi koyduk burada. Hasan'a fena darbe. Burada işte. Kasa acayip oldu. on beşte geldik. altmış üçe hiç beklemiyordum. Bir anda zıpladık. Uçtuk. Coştuk. Ben burada videoya noktayı koyuyorum. altmış üç vurduk. Nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.